Uzak şehirde aşk, gerilim ve şok iddialar. Dizi dünyasında fırtına eksik olmuyor ama bu kez gerçekten ortalık toz duman. Evet, yanlış duymadınız. UzakŞehir dizisinde sular bir türlü durulmuyor. Bu kez gündeme bomba gibi düşen bir iddia var. Alya ve Cihan arasında aşk mı doğuyor? Yoksa bu sadece bir reyting oyunu mu? Kulislere sızan bilgilere göre bu sadece senaryo içi bir gelişme değil. Set arkasında yaşanan bazı yakınlaşmalar dizinin hikayesine doğrudan yansımış olabilir. Magazin Perdesi bu haftaki sayısında uzak şehirde yaşananları en ince detayına kadar masaya yatırıyor. Önce bir hatırlayalım. Mine, Alya, Cihan üçgeni nasıl başladı? Dizinin ilk sezonlarında Cihan ve Mine arasında giderek yükselen romantik bir bağ izleyiciyi ekrana kilitlemişti. Tam her şey yoluna giriyor derken Alya karakterinin gelişiyle her şey alt üst oldu. Soğukkanlı, karizmatik ve geçmişi sırlarla dolu Alya, Cihan'ın dengesini bozarken Mine'nin ise tüm düzenini yıktı. İzleyici Alya'nın gölgesiyle gelen karanlık enerjiyi fark etmişti. Cihan'la olan bakışmaları, geçmişten gelen ima dolu sözleri ve sahne arkasındaki gizemli halleri, bu üçgen zamanla bir çatışmaya, hatta psikolojik bir savaşa dönüştü. Kamera arkasında neler oluyor? Gerçek aşk mı, kurgu mu? Dizinin setinde son haftalarda ciddi bir enerji değişimi yaşanıyor. Özellikle Alya karakterine hayat veren oyuncu ile Cihan'ı canlandıran isim arasında çekim aralarında giderek artan bir samimiyet gözleniyor. Kulise yakın bazı kaynaklara göre ikili sadece rol gereği değil, özel hayatlarında da sık sık birlikte vakit geçirmeye başlamış. Bu yakınlaşma senaryo ekibinin dikkatinden kaçmamış olacak ki son bölümlerde Alya ve Cihan arasında romantik sahnelerin dozu belirgin şekilde artırıldı. Özellikle son bölümdeki sahil sahnesi sonrası sosyal medya adeta alev aldı. Gerçek mi oluyor diyen hayranlar çiftin enerjisinden oldukça etkilenmiş durumda. Kamera arkasında neler oluyor? Gerçek aşk mı? Kurgu mu? Dizinin sahneleri kadar kamera arkasındaki anlar da izlenmeye değer hale geldi. UzakŞehir seti artık sadece bir yapım alanı değil, aynı zamanda tutkulu bakışmaların, gizli buluşmaların ve fısıltıların yankılandığı bir magazin arenasına dönüşmüş durumda. Ve en çok konuşulan iki isim, Tabii ki Alya ve Cihan yakınlaşma mı, yasak aşk mı? Set kaynaklarına göre son haftalarda Alya'yı canlandıran oyuncu ile Cihan karakterini oynayan yakışıklı yıldız arasında çekimlerin ötesine geçen bir elektriklenme yaşanıyor. Özellikle gece geç saatlerde yapılan tekrar çekimlerinden sonra ikilinin karavanlarından aynı anda çıkmaları dikkat çekiyor. Bir yapım görevlisi, replik çalışıyoruz diyorlar ama gece sıfır iki sıfırda hala sette olmaları biraz fazla tesadüf değil mi? Diyerek bomba gibi bir iddiayı ortaya attı. Bu sözler sonrası sosyal medya, numara gerçek aşk mı kurgu mu etiketiyle adeta patladı. Mine göz göre göre yalnızlaştırılıyor mu? Kulis dedikodularına göre bu yakınlaşma sonrası dizinin senaryo rotası da sessiz sedasız değiştirildi. Mine karakterinin sahneleri birer birer budanırken Cihan'ın artık yalnızca Alya ile çekim yaptığı dikkat çekiyor. Bu durum Mine'nin hayat verdiği oyuncunun moralini fena bozmuş. Bazı kaynaklar Mine'yi oynayan oyuncunun yönetmene çıkıştığını ve ikinizi mi parlatıyoruz, diziyi mi çekiyoruz şeklinde sert bir çıkış yaptığını öne sürüyor. Bu kriz sonrası sete bir gün ara verildiği ve ortamın ancak yapımcıların araya girmesiyle sakinleştiği iddialar arasında. Setten sızan o video. Gelelim TikTok'ta viral olan o videoya. Karavanlar arasında yürürken yakalanan Alya ve Cihan oyuncularının el ele görüntülendiği iddia edilen video milyonlarca görüntülenme aldı. Net bir el ele tutuşma gözükmese de oyuncuların birbirlerine fısıldaması ve gülüşmeleri bu samimiyet fazla yorumlarını beraberinde getirdi. Videonun altındaki yorumlar ise olayın boyutunu ortaya koydu. Bunlar sadece partner değil, başka bir bağ var aralarında. Mine'ye yazık olmuş, senaryo resmen değiştirilmiş. Bu diziye aşk değil, kıskançlık sahnesi lazım. Yapım ekibi sessizliğini koruyor. Şu ana kadar ne oyunculardan ne de yapım ekibinden bu iddialara dair resmi bir açıklama gelmedi. Ancak set dışındaki yakınlaşma söylentileri senaryo dinamiklerini etkiliyor olabilir. Özellikle Cihan'ın artık Mine ile hiç sahnesinin kalmaması, senaryo aşkı, gerçek aşkı örtbas mı ediyor sorularını akla getiriyor. Dizinin senarist ekibine yakın bir kaynak, sosyal medyadaki fan tepkileri kadar setteki enerji de yazım sürecimizi etkiliyor diyerek dolaylı bir itirafta bulunmuş gibi oldu. Peki gerçek ne? Şu an kimse tam olarak emin değil. Belki gerçekten aralarında bir yakınlık var, belki de bu her şey ustaca yazılmış bir reyting planının parçası.
Ama bir gerçek var ki bu sette artık hiçbir şey sadece rol gereği değil. Sette neler yaşandı? Mine geri planda mı bırakılıyor? Mine karakterini oynayan başrol oyuncusunun da bu gelişmelerden memnun olmadığı konuşuluyor. Gelen kulis bilgilerine göre sahne sürelerinin kısaltılması, karakterinin dramatik bir çıkmaza sokulması ve Cihan'la olan sahnelerinin azaltılması sette gerginlik yaratmış. Hatta bazı çekimlerde setin durduğu, yönetmenle tartışmalar yaşandığı ve yapımcıların araya girdiği iddialar arasında. Bir sahnede Mine'nin repliklerini bilerek yavaş söylediği ve Alya ile olan sahnesi sırasında duyulmayacak kadar alçak sesle konuştuğu söylentileri profesyonelliğin bile rafa kalktığını düşündürüyor. Tüm bu detaylar setin bir aşk hikayesinden çok bir güç savaşına döndüğünü gösteriyor olabilir mi? Yeni bölümde neler olacak? Sızdırılan senaryo parçalarına göre gelecek bölümde Alya ve Cihan nihayet bir adım daha ileriye gidiyor. Şehir dışında geçen bir sahnede ikili yalnız başına uzun bir yolculuğa çıkıyor. Bu sahneler hem görsel açıdan hem de duygusal yük açısından dizinin en yoğun anları olmaya aday. Mine karakteri ise gittikçe yalnızlaşıyor. Onun için yazılan yeni hikaye çizgisinde çocukluğuna dair sırlar ve ailevi travmalar üzerinden dramatik bir kırılma yaşanacak. Ancak izleyici Mine'nin geri plana atılmasından memnun değil. Sosyal medyada Mine varsa izleriz, Cihan ve Alya değil, gerçek hikaye Mine'nin mücadelesi gibi yorumlar şimdiden trend olmaya başladı. Mine'ye ne oldu? Parlayan yıldız gölgede mi kaldı? Bir zamanlar dizinin kalbi olarak görülen Mine karakteri son bölümlerde adeta buhar olup uçtu. Sahne sayısı azaldı, diyalogları kesildi, arka plan figürü haline geldi. Peki ama neden? İşte bu sorunun cevabı kulislerde fısıltı değil, artık açık açık konuşuluyor. Mine bilerek mi geri plana itiliyor? Yükselen isimler Alya ve Cihan sete yakın kaynaklar, yapım ekibinin Alya ve Cihan karakterleri üzerine yepyeni bir aşk hikayesi inşa ettiğini doğruladı. Hatta senaryoda son anda yapılan değişikliklerle Mine'nin yer aldığı bazı sahnelerin tamamen çıkarıldığı ortaya çıktı. Bir ekip çalışanı Mine'nin olduğu sahneleri sabaha karşı son dakika revize ettiler. Oyuncu sabah sete geldiğinde sahnesinin iptal edildiğini orada öğrendi diyerek kulislerde adeta deprem etkisi yarattı.
Mine'nin moral çöküşü. Mine'yi oynayan ünlü oyuncunun son dönemde sette oldukça içine kapandığı ve sık sık karavanında yalnız kalmayı tercih ettiği söyleniyor. Hatta bazı kaynaklar gözyaşlarına hakim olamadığı bir anda yapımcılardan senaryoya müdahale edilmesini istediğini iddia ediyor. Bir figüran artık prova bile yapmıyor, morali sıfır, yanına sadece makyaj ekibi giriyor diyerek setteki gerginliğin boyutunu gözler önüne serdi. Yönetmenden şok talimat. Mine'ye odak azaltılsın. Yönetmen koltuğunda oturan ismin son toplantıda odak noktamız artık Alya Cihan hattı. Mine karakteri biraz daha içe kapanık yazılsın dediği iddiası sosyal medyaya sızdı. Bu açıklama sonrası Giriz Mine'ye adalet etiketi X'te trend listesine girdi. Mine hayranları karakter katlediliyor yorumlarıyla diziyi adeta linç etmeye başladı. Bir yorumda şunlar yazıldı. Mine bu dizinin taşıyıcı kolonu. Onu silmek binayı çökertecek. Sızan sahne bombası. Mine'nin çığlığı. Setten sızan bir sahnede Mine'nin herkes seni sevsin diye mi yok sayılıyorum diye bağırdığı görülüyor. Bu sahne senaryo gereği mi yoksa oyuncunun gerçek patlaması mı bilinmiyor. Ancak sahne sonrası çekime bir saat ara verildiği ve ortamın buz gibi olduğu kesin bilgi. Yeni bölümde Mine nerede? Gelecek bölüm fragmanlarında Mine yalnızca üç saniye görünüyor. Ne Cihan'la ne de Alya ile bir sahnesi yok. Bu da acaba diziden mi çıkarılıyor sorusunu beraberinde getirdi. Kimi dedikodulara göre yapım şirketi karakteri sessizce yollamayı planlıyor ve son sahnesi şimdiden çekilmiş bile olabilir. Eğer bu doğruysa önümüzdeki hafta ekranlarda büyük bir veda yaşanacak demektir. Mine'ye veda mı yoksa sessizlik fırtına öncesi mi? Tüm bu yaşananlar Mine karakteri için yolun sonu mu yoksa daha büyük bir dönüşün habercisi mi? Yapımcılardan hala resmi açıklama yok ama dedikodu kazanı kaynamaya devam ediyor. Magazin perdesi yorumluyor. Gerçekten aşk mı yoksa reyting stratejisi mi? Bu kadar tesadüf fazla değil mi? Set arkasında yakınlaşmalar, sahne önünde yükselen enerji, senaryodaki ani dönüşler ve oyuncuların duygusal iniş çıkışları, Uzak Şehir artık sadece bir dizi değil, adeta bir KameraArkası entrika belgeseli gibi. Yapımcıların reyting için bu aşk iddialarını parlatması mı yoksa oyuncuların özel hayatının senaryoya sızması mı? Gerçekleri henüz kimse bilmiyor ama bir şey kesin. Dizi artık daha kaotik, daha duygusal ve çok daha izlenesi. Kapanış, yeni perde açılıyor. Siz hazır mısınız?
Uzak Şehir'de aşk, ihanet, dram ve rekabet tüm hızıyla devam ediyor. Alya Cihan hattı yükselirken Mine'nin nasıl bir karşı hamle yapacağı büyük merak konusu. Seyirci tarafını seçmeye başladı bile. Sizce Al